Evet arkadaşlar, bugün Survivor'ın ilk günü. Bizim acilen bir tane mescit yapmamız gerekiyor. Onun haricinde de kapalı bir alan yapmamız gerekiyor ki hatmi yapabilelim. Yılmaz, sen de hemen abicim git şuradan yüz tane taş topla.
Hemen.
Tamam, tamam. İlkini şöyle.
Survivor.
Survivor! Yılmaz baltayı versene abicim.
Bana lazım.
Abicim orada mescit yapacağız.
Irmık yapıyorum ırmık.
Abicim orada mescit yapacağız. Nerede namaz kılacağız? Nerede namaz kılacağız? Seni yapacağım beni. Burada herkes bireyselleşmiş. Bireyselleşmeye gelirse ben de bireyselleşirim. Ama ben bu adaya Allah rızası için geldim. O yüzden ben en iyi şekilde bu adada yarışıp ödülü kazanıp Allah'ın izniyle köyüme gitmek istiyorum. <laughs> Köyümü çok özledim. Bunlar ne yapıyor acaba kardeşlerim, canlar? Burada yaşam çok zor.
Sofiler takımı şimdilik gayet iyi gidiyor. Adamızda kendi çapımızda balık tutmaya başladık. Kamil arkadaşımız sağ olsun bizlere hep balık tutuyor. Karnımızı balıkla doyuruyoruz. Balık. Hep balık yiyoruz. <laughs> Balık. Balık.
Vallahi adadan sonra karşı taraftaki Selami var. Gerçekten Sofili'ye çok yatkın. O arkadaşımızın peşini bırakmayacağım. İnşallah onunla beraber köyümüze gitmeyi düşünüyorum. Çok güzel bir çocuk, çok kaliteli bir çocuk yani. Onu bir şey yaptım bilmiyorum yani, onu bir kafama şey yaptım.
Çok açım. Çok açım. Çok açım.
Tınmaz gel abi, bir şurada çık da bir ezan oku. Akşama şey iftar yapacağız ya. Kokona mukona bir şeyler topladık. Gel abi. Ağlamayı bırak gel. Geçen haftaki ödül oyunumuzda şeker kazanmıştık. Tınmaz'dan şeker istedim, vermedi. Saklamış, yememiş. Yani bir insan bir kardeşine şekeri çok mu görüyor? Benim çok zoruma gitti gerçekten. Bir tane şeker bana verebilirdi. Canı sağ olsun Macun Bey, yani yapacak bir şey yok.
Çok acıktım, ben dayanamıyorum. Bu ödül oyununu almamız lazım.
Rabıta. Rabıtalı ol, rabıtalı. Allah var, gam yok. Alacağız. Alacağız inşallah. Tamam. Tamam, ağlama Yılmaz. Tamam, ağlama. Ağlama. Nereden getirdiler bu adamı anlamadım ki. Sanki başka adam yokmuş gibi bu adamı verdiler bana takıma. Neyse, vardır her şeyde bir hayır. Hadi artık mor gaz, yüz tane taş toplayamadın, akşam okunacak, şurada bir hatmi yapamadın. Hiç çalışmıyorsun ya, elini hiçbir şeye vurmuyorsun.
Samanlıkta yeni arabaya benziyor. Kumların arasında taş çıkmıyor. Ne bağırıyorsun oradan bana be? sekiz haftadır aynı şeyleri giyiyoruz. Hiç yıkayamıyoruz, değiştiremiyoruz. Gerçekten bu oda şartları çok zor. Ailemi çok özledim. Aile...
Ben bu oylamada kesinlikle Tınmaz'ı yazacağım. Ben Tınmaz'dan nefret ediyorum. Onu hiç sevmiyorum. Ondan nefret ediyorum. Bu kadar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin Yılmaz. Ne yapıyorsun?
Mescit.
O oraya öyle mi koyulur? O oraya öyle koyulmaz. Bunu buraya böyle koyacağım. Böyle koyacağım bunu buraya. Yazacağım ben ilk.
Ben de seni yazacağım. Onlar bireyselleştirmeye çalışıyorlar. Ben takımın içine entegre olmaya çalışıyorum. Onlar bireyselleştiriyorlar. Ben takımın içine entegre olmaya çalışıyorum. Biz takım olmazsak nasıl kazanacağız bu ödülü? Nasıl o kafileyi biz dolduracağız? Sorarım sizlere.
Özlemişim çorbasını, çayını, dağlarını, ovasını, köyünü. Markadından doğan o güneşini. Ölürüm ben sana, ölürüm Seydam, ölürüm Seydam.
Ben burada günlerdir açım. <laughs> O adam da aç. Ben yemek bulamıyorum, yiyemiyorum. Bu adam da yemiyor ama bu adam hiç acıkmışlığı olmuyor. Hiçbir şikayeti yok. Sürekli gözlerini kapatıp rabıta yapıyor. <laughs> Biz de yapıyoruz ama işe yaramıyor.
Açın.
Açıyorum. Açın. Açıyorum.
Hayır.
Açıyorum.
Şimdi burada benim üstüme gelmelerinin sebebi cemaatle namaz kılalım dememden kaynaklanıyor. Ben cemaatle namaz kılalım dedikçe bu arkadaşlar bireysel olarak namaz kılıyorlar. Sanki ben onların kötülüğünde konuşuyormuşum gibi oluyor. Ama olsun, Yüce Rabbim biliyor. Ben aynı şekilde yoluma devam edeceğim.
Tınmaz Nargül'ün ee, daha çok yağ ihtiyacı var. Çünkü burada daha çok tesbih kaydıracağım. <laughs>
Vallahi en çok da <laughs> köyümün ekmeğini özledim. Acun Bey'e yalvardım, ne olur bir tane ecri şeker ver dedim. Şeker. Bir tane şeker ver. Vermedi. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Bireyselsin, çok bireyselsin. Her şeyi de sen istiyorsun. Ben imam olmak istiyorum.
Ulan namazda bile bıdı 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 konuşuyorsun. İşte namazdayız.
Ben imam olmak
Namazdayız şurada. Seni yazacağım ben. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.